Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Oran orantı konusunun ikinci testindeyiz. Bismillah. bir. A B C maddelerinden oluşan, şöyle soruya yaklaşmak istiyorum. Diğer sorulara mümkün olduğu kadar dikkatin dağılmaması için. A B C maddelerinden oluşan üç yüz elli gramlık bir madde, karışımda madde miktarları arasında şöyle bir ilişki var. Buna göre bu karışımda kaç gram C maddesi bulunur? Burada kelimemiz, kritik kelimemiz ortak. Bak, ortak hangisi iki şeyde de B. Onlara eşitle. Bunun karşısında üç, bunun karşısında dört var. B'lerde. on ikide eşitlerim. Yani dört ne? Burayı çarparsam burayı da çarpmak zorundayım. Oranı bozmamam. Bunu da on ikiye getirmek için üç ile üç ile çarpmam gerekiyor arkadaşlar. Peki. O zaman A bölü B. Pardon. Heh. A bölü B eşittir iki kere dört sekiz bölü üç kere dört on iki. B bölü C eşittir on iki bölü on beş. A, B, C'yi artık hepsini birbirine ilişkili gösterebiliriz. B on iki, on iki K diyebiliriz. A'ya sekiz K, C'ye on beş K. Bu oran aralarında düzgün şekilde elde edilmiş oldu. Peki. E zaten A B C'den oluştuğuna göre, A B C maddelerinin oluştuğuna göre bu karışım hepsinin toplamı üç yüz elli gram edeceğim. Toplarsam otuz yedi K oluyor. O otuz yedi K değil, o yirmi, otuz beş K. Bakın hata yaptım. otuz beş K eşittir üç yüz elli. K nedir burada? on. Kaç gram C maddesi var ee, karışımda? on beş K. on beş çarpı K'yı da on bulmuştum. Çarpımlarından C maddesinin yüz elli gram bulunduğunu buluyorum. Bir Adana. Oran orantı ile ilgili kuralımızı hatırlayarak başlayalım. A bölü B eşittir X bölü Y eşittir M bölü N. Bu oranlar birbirine eşit ve bu eşitlik K ise, yani hepsi K'ya eşitse oranların üst tarafları kendi arasında, alt tarafları kendi arasında toplayabilirsin. Kuralımız öyle diyor. Ve şurayı tek çizgi yapabilirsin. Tamam. E peki şimdi şu gereksizliklerden, gereksizlik demeyelim, geçtiğimiz kısmı kullanalım. Diyelim ki o zaman şunları şöyle yapabilirim ben. Eşitliği kaldırabilirim. Yeter mi? Yetmez. Şunları tek çizgi halinde çekebilir miyim? Çekebilirim ama böyle çirkin bir çizgi çekimi olmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle tek çizgi yapabilirim ve üsttekileri kendi arasında, alttakileri de kendi arasında toplayabilirim. Peki bunu yaptığımda ne çıkacak karşıma? Yukarıda ne var? Dikkat et. iki A var. iki B var ve iki C var. Tamam mı? Tamam. Çok güzel.
Heh, çekeyim çizgiyi, çekemedim ya. Peki aşağıda ne var? Bak bir A var. bir B var. bir C var. üç, bir daha dört, eksi dört de birbirini götürüyor. Bu oran kaymış. E yukarı aşağının iki katıdır. Oran bu oran iki olarak basit şekilde bulunuyor arkadaşlar. Bursa. Bana diyor ki birbirine bağlı hareket eden üç dişli çarktan birincisi ok yönünde beş kez döndürüldüğünde ikincisi üç kez ve üçüncüsü dördüncü kez dönmek, dört kez dönmektedir. üç çarktaki toplam diş sayısı yüz kırk bir ise üç, üçüncü dişlinin dönme yönü ve diş sayısı ne? Dönme yönünü bulalım. Bak ne kadar bu böyle döndüğü zaman şurayı böyle şu dişliyi şöyle dikkat et şu yönde ee, okunu düzgün göstereyim de. Şöyle etki itelemez mi? Evet. Bu da böyle döner. Tamam. Şuraya gelir. Bu da burayı şu yönde iteleyeceğine göre buraya dönmez mi? Evet. Üçüncü dişlinin dönüş yönü budur. Yani şurasını gösterirse böyle, aşağıdan gelişi böyle. Peki bakıyorum. Bu olabilir mi? Olabilir. Bu olabilir mi? Hayır. Tam ters yönünü gösteriyor arkadaşlar. O zaman B şıkkı elendi. Tamam. Birinci yine aynı yönde olacak. Ee, olmaz. Olmaz. Bak birinci, bu ikisi olabilir. Peki dişli sayısını. Diş sayısıyla, dişli sayısı, diş sayısıyla çark, çarkın dönme e, dönüş sayısı söyleyemedim. Çarktaki diş sayısına çarkın dönme sayısı ters orantılıdır. Yani bundaki diş sayısı A, bundaki B, bundaki C olsun. Bunu bir defa e, çevirişte ne oluyor arkadaşlar? beş kez dönüyor. Ters orantılıdır. Dönme turlarını yazalım. Bu beş kez döndüğünde bu üç kez, bu dört kez dönüyor. Ters orantılı beş A üç B'ye eşit, dört C'ye eşit. Bunu taktiği neydi? beş, üç ve dördün ortak katını alıyorsun. K dersen de olur ama kesirle uğraşma. Buna ne oluyor arkadaşlar? altmış K. Sadeleştir. A on iki K'ya eşit oluyor. B eşittir yirmi K'ya. C eşittir. Şurada altı K gibi görünmesin arkadaşlar. Düzgün yazayım. C de buradan on beş K. Bütün dişlilerin toplamı yüz kırk bir diyor. Toplarsam yirmi, otuz, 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 kırk yedi K. Dişlerin sayısı o da yüz kırk birmiş. K buradan üç olarak çıkıyor. O zaman üçüncü dişlideki e, diş sayısı neydi? Ona C demiştik. C neydi arkadaşlar? on beş K. on beşin üçü çarptığımda zaten kırk beş olduğu görülüyor. Cevap C arkadaşlar. Dördüncü soru. Az önceki kuralın arkadaşlar farklı bir uygulanışı var burada sadece. Ekstra hiçbir şey yok. Sadece biraz özel, özentili.
Hani demiştim ya, kuralı hatırlatmıştık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şunları kaldırabiliyorsun sen. Sana o kolaylığı veriyor oran orantının bu formülü. Çek şunu şuraya. Bunların hepsini toplayabiliyorsun demiştik değil mi? Peki o kurala uygun şöyle bir şey yapalım sen. Hepsini alalım. Peki. Bakıyorum. üç A bana lazım. üç B. Bak şunları üçüne genişletmek değeri değiştirmez. Çünkü aşağıya da yukarıyı da çarpmışım. Eksi C lazım. Bak eksi D. Şunları eksiyle çarp genişlet. Oranı değiştirmeyecek ki. Yine iki bölü beş bak. Şu eksi iki olsa bu beş olsa nedir? Şu eksiler olmasa yine iki bölü beş. Yani o bir şeyi değiştirmiyor. Peki. Buraya geliyorum. E var. iki E var. F yok. iki E için yani ikiyi bulmak için şurayı iki ile çarpmam lazım. Kafama göre çarpamam. Burayı da çarpmak zorundayım. Peki şimdi geliyorum. Az öncekini uygulayalım burada. Bunları sildim. Kural gereği, pratik kural gereği. Ne yapıyordum? Bunları toplayabilirdim. Zaten bunun önünde eksi var. Toplaması değiştirmeyecek bunu. Artı, artı. Tamam mı? E, görünüyor zaten. Bu çıktı direkt. üç A eksi iki C artı E. Burada aynısı var. E, ne oldu? Şöyle alayım bunu. E, yirmi dört de onun değeri. Peki geliyorum. üç B eksi D. O da burada var kırk. Artı yanında iki F var. Düzgün yazalım bunları. Bu oran iki bölü beşe eşit oluyor arkadaşlar. İçler dışlar yapabiliriz. Yan yana sadeleştirebilirsin. ikiye böl bir, ikiye böl on iki. bir ile iki F artı kırkı çarptım mı aynen kalır. beş ile on ikiyi çarptım mı altmış. iki F eşittir yirmi. F'nin değerinde buradan on olduğu net şekilde görülüyor arkadaşlar. Bursa. Oranlama yoluyla gidebileceğimiz bir soru. Şimdi şuraya dikkat et. Şuraya ben K dersem hepsine. X çarpı Y eşittir beş. E, beş pardon. İçler dışlar yapıyorum. X çarpı Y'nin yarısı K'ya eşitse iki K'dır. Y çarpı Z buradan dört K. X çarpı Z de buradan beş K. Bir oran yakalamam lazım. Yani şöyle diyeceğim. X, Y, Z. Atıyorum burası iki K, üç K, beş K gibi aynı sayı cinsinden bilinmeyen cinsinden değerini bulmam lazım benim burada. Peki onu nasıl yapacağım? Oranlama yapacağım. Nasıl yani? Şöyle söyleyeyim. Bunları oranlayalım taraf tarafa. Bak, Y'ler gitti. X bölü Z bunlar da gitti. bir bölü iki. X bölü Z. bir bölü iki. Yani X'e A dersem A diyelim, hiç fark etmeyecek. Z ne çıkıyor? iki A. Bu oran. Peki. Birini daha oranlayalım. Y ile, çünkü Y ile ilgili ilgi var ya arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Bunları oranlayalım. Z'ler gider, Y bölü X eşittir dört bölü beş. Şimdi dikkat et. X'e beş A gibi bir şey var ya bak. Oranı bozmamak için bunu beş ile çarpıyorum. Kafama göre çarpamam. Az önce A, bunu da A'ya göre belli etmiştim. Bunu da çarptım. Şimdi X beş A oldu. O zaman Y de dört A oldu. Maksat birbirine bağlı olarak bulmam lazım. Şurayı da zaten çarptım mı on A olacak. Tamam mı? Tamam. Şimdi geliyoruz işleme. Bana diyor ki Z on A, Eksi x eksi beş a. Şurayı şöyle düzgün yazalım. Artı y'nin üç katı üç kere dört on iki a eşittir otuz dört. on iki a yirmi iki a yedisi çıktı mı on yedi a eşittir otuz dört ise her iki tarafı da on yediye böldüm mü a iki. Bana soruyor x ile z'yi topla, y'yi çıkar. X ile z'yi topladım mı on beş a. Y'yi çıkar dört a. Bu on bir a eşittir. A'yı da iki bulmuştum. on bir çarpı ikiden istenen sonucun yirmi iki olduğu görülüyor arkadaşlar. Ceyhan. Aşağıda bir inşaat firmasının dört farklı sokağa inşa edeceği binaların projesi gösterilmiştir diyor. E, asıl ilgileneceğim kısma geçmek istiyorum. İnşaat firmasının her sokağın üst kısmına inşa edeceği dört, e, bina sayısı bulunduğu sokağın numarasıyla ters orantılı olacaktır. Toplamda iki yüz elli bina inşa edecek, edecek olan bu firma üçüncü sokağın üst kısmında kaç tane bina inşa eder? Birinci sokağın üst kısmında A tane, ikinci sokağın üst kısmında B, üçüncüsünde C, dördüncüsünde D tane. Her bina e, sokağın üst kısmında inşa edilecek bina sayısı o sokağın numarasıyla ters orantılı. Yani bir ile A ters orantılı çarpım halinde iki ile B, üç ile C, dört ile D. Biz ne yapıyorduk? Kat sayılar. Burada çarpı şöyle yapalım. Çarpı bir gibi düşün. Kat sayılar bir, iki, üç ve dördün ortak katını K'lı diyorduk. Nasıl diyebilirim? Bunların ortak katı ne olarak gelir aklıma ilk? on iki. on iki K. A buradan ne çıkacak? Ee, düzgün yazamadım. A on iki K. B eşittir altı K. C eşittir dört K. C eşittir üç K. Şimdi neleri buldum bilmeden gidilmez. İnşa edilecek bütün binalar bunlar değil miydi? Burada bu kadar, burada bu kadar, burada bu kadar. E, hepsinin toplamı ne oluyor? Toplam bina sayısını veriyor bana inşa edilecek. Ne oluyor o zaman? on, yirmi iki, yirmi beş K inşa edilecek bina sayısı toplam. E, o da zaten iki yüz elli olarak verilmiş. K on. Zınk zınk zınk. Ee, üst sokağın üçüncü sokağın üst kısmına kaç tane edilir? C tane. C'yi arıyorum. dört çarpı K'yı on buldum. kırk tane inşa edileceği aşikar. Bursa. Biraz daha yaklaşabiliriz tabii ki. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı sıfır virgül on sekiz ile erkek öğrencilerin sayısı sıfır virgül sıfır sekiz ile doğru orantılı. Buna göre bu sınıfta en az kaç kişi var? Kız doğru orantı bölme demekti. Kızlar sıfır virgül on sekiz ile onu yani bölünme halinde. E onu da uzatmam on sekiz bölü yüz diye yazarım. Güzel.
Erkekler de sıfır virgül sıfır sekizine yani sekiz bölü yüzüne orantılı halde. Bu böyle bir eşitlikleri var, ilişkileri var. Şimdi şöyle bir şey yapsak kolay olur. İki tarafı da yüzüne çarpsam ilişkiyi değiştiriyor muyum ben? Hayır. İki tarafı amaç ne zaten? Yüzüne çarp. Yüzüne çarptığın zaman, daha doğrusu şöyle yapmak daha doğru olur arkadaşlar. İşlem hatası yapmış gibi olmayalım. İkinciyi ters çevir çarp mantığından yüz K bölü on sekiz, buradan yüz E bölü sekiz olarak devam edelim. Yani bu hata varmış gibi görünmesin. Yüzler gidecek. O zaman onları da pratik götürelim. Tamam. K, E'yi yazalım. En sade, en az dediği zaman her zaman en sade hale getireceksin. Birbirine sadeleşmeyene kadar. İki tarafı da iki ile çarpmış gibi düşün. K bölü dokuz, E bölü dört. En sade hali budur. Bunu K'ya eşitlersen kızlar büyük K yani. dokuz tane küçük K'ya eşit, erkeklerde dört K. Bunların nüfusları tam sayı olacağına göre, yani şu dokuz K dört K tam sayı olacağına göre K da tam sayı olmalı. En az değeri istediği için K'yı da bir alırım. O zaman kızlar dokuz kişi, erkekler dört kişidir en az. Toplam sınıfın mevcudu da on üç kişi olarak bulunur. Bursa. A ve B sayılarının aritmetik ortalaması dokuz. A ve C sayılarının aritmetik ortalaması B on beş, B ve C sayılarının aritmetik ortalaması altı. Buna göre bu üçünün aritmetik ortalaması. A artı B, A B'nin aritmetik ortalaması toplar ikiye bölerim. Eşittir dokuzmuş. E pratik olarak uzatma. İçler dışlar iki ile çarp on sekiz. Yani sayıların toplamı iki sayı varsa eğer ortalamanın iki katıdır. A ile C'nin ortalaması top ortalamanın iki katıdır. Toplamı daha doğrusu pardon. otuz. Hızlı mantıkla. B ile C'nin toplamı ortalamasının yani altının iki katıdır. on iki dedim bile. Taraf tarafa topla bak. iki A, iki B, iki C. iki parantezinde A artı B artı C. otuz, otuz daha altmış. A artı B artı C. Tamam mı? üçe ikiye bölersen otuz oluyor. Bana sordu ne? A artı B artı C'nin aritmetik ortalaması. Topla ortalaması nasıl bulurum üç tanenin? Toplar üçe bölerim. E, toplamını biliyordum zaten. İki tarafı da üçe bölerim. Ortalamanın on çıktığı görünür. Ceyhan. Oran orantı konusunda doğru orantı, ters orantı, bileşik orantı e, ne olursa olsun arkadaşlar orantı kelimesinin bir ilişki anlamına geldiğini bileceksiniz. Gösterge paneli birinci durumdaki gibi olan koşu bandında sabit hızla koşan bir koşucunun yaktığı kalori miktarı hız, eğim ve aldığı eğim ve aldığı mesafe ile doğru orantılıdır. Peki buna göre ikinci durumda verilen gösterge panelindeki bilgilere göre koşan bir koşucu kaç kalori yakmıştır?
Biz ne demiştik? Bak ilişki. Kalori doğru orantılıymış hepsine. Yani bölme halindedir. Nelerle? Ee, hızla, eğimle ve aldığı mesafeyle. Mesafe. Bu ilişkiye de T diyelim. İlişki değişmez yazıyorsun. Şu, e, ama hani şuna dikkat et. Bir değerle ters ifa, e, doğru orantıdaysa bunların hepsi mecbur birbirlerine ters olmak zorunda çarpım halinde. Başka alternatif yok. Şimdi bu ilişkiye göre yerlerine yazalım ilk durumda. Çünkü bu ilişkiyi bulduracak bana bilgiler. Kalori yakılan on beş küsuratı şeyi yazmaz. Nokta sıfır yazmak bir etkisi olmaz. Hız beş çarpı eğim. Eğim iki gösterilmiş. Mesafede bir kilometre. Tamam. T on beş bölü ondan sadeleştir beş ne? üç bölü iki. Tamam. Bu ilişki değişmez demiş miydik? Demiştik. üç bölü iki olarak buraya aldık. Peki yeni durumda ne olacak ama D ayarlar bulurken? Kalori bilmiyorum zaten onu soruyor bana. Hız sekiz, eğim üç, mesafe üç. Bu ilişki üç bölü ikiye eşit olur arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. ikiye böl bir, ikiye böl dört. bir çarpı x x dört çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üçün küpü yirmi yedi. dört ile yirmi yediyi çarptım mı da yüz sekiz benim aradığım değer olur arkadaşlar. Bursa. Bir baba sahip olduğu bir araziyi miras olarak yaşları kırk, kırk dört ve kırk sekiz olan üç oğluna iki, üç ve dört ile sırasıyla iki, üç ve dört ile ters orantılı olacak olarak paylaştırıyor. Büyük kardeş bu dağılıma itiraz edince baba aynı araziyi yine sırasıyla iki, üç ve dört ile bak ters orantılıydı, bu doğru orantı paylaştırıyor. Küçük kardeşin ilk durumda payına düşen arazinin metrekaresi son durumda payına düşen arazinin metrekaresinden seksen dört metre fazla olduğuna göre babanın dağıttığı toplam arazi nedir? Şimdi iki, üç ile dört ile ters orantılı diyor. Çarpma halinde dört ile bölünme doğru orantı halinde. Ne bileyim ikinin üçün araziyi ben öyle bir ayarlarım ki arkadaşlar. Şuradan kurtulmaya çalışıyorum. ikinin üçün dördün böyle büyük bir katı olsun. Ne bileyim. Ne diyelim? doksan altı x olsun arazi. Tam dörde katı aklıma gelen bu, belki kırk sekizde olur. Bilmiyorum. Şimdi dikkat et. kırk dört yaşında olan kırk sekiz en küçüğü kırk, şurayı yazmayı unuttum. Bunların ilişkisini ilk paylaşımı yapalım. Şöyle diyelim. Bu ilk durumdaki paylaşım. Yaşları yine iki, üç ve dört ile ters orantılıdır. Yani bunun alacağı paya ben A, bunun B, bunun C dersem ilk durumda iki, üç ve dört ile ters orantılı çarpım halindedir. iki A eşittir üç B eşittir dört C. Tamam mı? Araziye şey vermeseydik önemli değil. Neyse bunu K cinsinden yazacağız ya biz nasıl yapıyorduk? Şundan ortak katını alıyorduk. on iki K. A buradan altı K. B buradan dört K. C buradan üç K. Hmm, umarım bir hata yapmadım arkadaşlar. Doğru orantı.
Tamam, bunların payları budur. Şu doksan altı x'i unut. Araziye isim vermeye gerek yok. Tamam. Yani bir değer vermeye. A'nın aldığı pay altı K, B'nin üç, dört K, bunun üç K. Ama bir daha şurada üç ile dört ile uğraşmamak için her birini dört ile genişlettim. Hadi bir daha uğraşmam. dört ile genişlettim. Bunu da dört ile genişlettim. O orantıyı bozmadım. on iki K dedim arkadaşlar. Peki bu dağılımı beğenmedi kardeş. Niye beğenmiyorsun? Peki bu sefer de diyor ki iki, üç ve dört ile doğru orantılı olacak şekilde paylaştırıyor. Tamam mı? Yani küçük kardeş iki e, A alıyorsa bu üç A alır, bu dört A alır. Bunların hepsi ne olacak arkadaşlar? Buna dikkat etmen lazım senin. üç, beş, dokuz A. E bunlar bütün sonuçta yine aynı arsa dağıtılmıyor mu? Şunların toplamı ona eşit olacak. Bu da arsadır. E, kırk, elli iki K mı? altmış yok. otuz, kırk, elli iki K. Hmm. Bir daha üçte mi çarpsaydık uğraşmamak için arkadaşlar? iki, üç, dört, yedi, dokuz A. Tamam. Neyse hadi öyle yapalım babacığım. Daha uğraşmayalım. Buna daha uğraşmayalım. A eşittir elli iki K bölü dokuz. Tamam mı? Kim? Ee, küçük kardeşinle ilgili şeyi soruyor zaten bana. Küçük kardeşin payı iki, iki A idi. Bunu iki ile çarparım. yüz dört, yüz dört K bölü dokuz. Şimdi bana diyor ki küçük kardeşin payını hesapladık. Diğerlerini hesaplamaya gerek yok. Küçük kardeşin ilk durumda payına düşen arazinin metrekaresi son durumda düşen metrekaresinden seksen dört fazla. İlk durumda yirmi dört K almıştı. İkinci durumda yüz dört K bölü dokuz almıştı. Bu aradaki fark seksen dört metreymiş, kare imiş. Peki işlem hatası yapmadıysak sıkıntı yok. dokuz ile yirmi dördü çarparsan yüz seksen, otuz altı daha iki yüz on altı K eksi yüz dört K bölü dokuz demek yerine dokuz ile seksen dördü çarpalım. dört, şöyle dokuz kere dört otuz altı elde var üç yetmiş iki yedi yüz elli altı. Şimdi iki yüz on altıdan yüz dört çıktı mı ne kalıyor arkadaşlar? yüz on iki K eşittir yedi yüz elli altı. Şimdi K burada ne çıkacak onu merak ettim. Ee, tamam. Hata yapmadık umarım arkadaşlar. iki A üç B altı altı dört üç, tamam, bir hatamız yokmuş. Hani nerede hatam var diye bakıyorum da arkadaşlar. dokuz A dokuz A şu işlemi yapayım. kırk elli iki K bölü dokuz. Doğru, bir işlem hatam var mı diye geriyi kontrol ettim çaktırmadan da. Devam. Şimdi direkt göremediğim için şöyle yapayım. ikiye böleyim. elli altı K ikiye bölü üç yüz yetmiş beş üç yüz yetmiş sekiz. Bir daha ikiye böleyim. Göremedim. yirmi sekiz K yüz seksen beş oluyor. üç de oradan yüz seksen dokuz. Tamam mı? Daha bir yediye bölürsem yediye bölersen dört K. yediye bölersem yüz seksen dokuzu yediye bölün iki kere yedi on dört, kırk dokuz, yedi. yirmi yedi. Ee, toplam araziyi soruyor arkadaşlar bana. Buradan da bulabilirdin zaten. yirmi dört K, on altı K'da nedir arkadaşlar? kırk, elli iki, elli iki K'yı soruyor. Bütün arazi. elli iki. K'da nedir arkadaşlar? İki tarafta dörde böldüğümü kolay bulursun. yirmi yedi bölü dört. Sadeledi on üç. yirmi yedi ile on üçün çarpımı benden istenen sonucu verecek. üç kere on yedi, üç kere yedi, yirmi yedi, seksen bir, yirmi yedi, bir, beş, üç. üç yüz elli bir. Takılma için özür dilerim. Sorunun genel mantığı bu. Tamam. Aritmetik ortalaması on beş olan sekiz sayı içerisine aritmetik ortalaması on sekiz olan dört sayı daha katılırsa sayıların ortalaması. Sayı var. Sayı toplamının sayı adedine bölümü aritmetik ortalamayı verir. Aritmetik sayıların toplamı ilk durumda A diyelim. Sayı sekiz tane sayı, aritmetik ortalaması on beşmiş. Bu sayıların toplamı sekiz kere on beşten yüz yirmiymiş. Diğer durumda aritmetik ortalaması olan e, sayı adedine B diyelim. E, ortalamayı bilmiyoruz. Neyse. B, ha, pardon. Toplamlarını bilmiyoruz. Yeni katılan sayıların. Toplamını bilmiyorum. dört sayıymış. Toplamını dörde bölerim. Aritmetik ortalamayı verir. Bu da B on sekizdir. B de buradan yetmiş iki. Yeni hepsinin aritmetik ortalamasını soruyor. Toplamlarını alırım. Bunun ilklerin toplamı yüz yirmi, ikincilerin yetmiş iki idi. Topladım. Toplam kaç sayım oldu? sekiz, dört daha on iki. Ee, yüz doksan iki bölü on iki kaç eder? on beş oradan bir doğru on altı. on altı yine ortalama olur. Bursa. Oran koruması dediğim şeyi buradan anlatayım. Ayşe Hanım un, yağ ve şeker kullanarak kek hamuru yapacak. Ayşe Hanım'ın tarifine göre kek hamuru un, yağ, şeker oranı yedi, on üç, on beş mantığıyla devam edecek. Ayşe Hanım'ın mutfağında yüz altmış beş gram un, iki yüz seksen gram yağ ve üç yüz gram şeker bulunmaktadır. Buna göre bu malzemeler ile en çok kaç gramlık bir kek yapılır? En fazla şeker var diye oradan gitme. En çok kullanılan da şeker ama dikkat et, bak orana bak. Bu yedi gram kullanıldığına göre her yedi gram için on üç gram yağ, yedi gram için on üç gram yağ, on beş gram da şeker. Yani şunu iki katına çıkarırsam on dört, bu da iki katına çıkmalı. Yeni bir hamur yapabildiğime göre. yirmi altı otuz diye. Şimdi bunların hangisi en çabuk biter? Eğer şeker genellikle bakıyorum diğerlerine fazla ama çok da kullanılıyor. Mesela bunları yirmi ile çarp, anlayacaksın ne demek istedim. yirmi ile çarp yüz kırk, yirmi ile çarp iki yüz altmış, yirmi ile çarp üç yüz. Bu yüz kırk kullanılmış, yüz altmış beş var. Var da elimde. iki yüz altmış gram kullanıldı. iki yüz seksen var da elimde. üç yüz kullanıldı. üç yüz de kullanıldı. Bitti. O zaman en fazla bu kadar hamur yapabilirim. Daha kullanamam. Yani şunları karıştırarak hamur yapabilirim. Topladığım zaman ne oluyor? yüz kırk, iki yüz altmış daha, dört yüz, üç yüz daha, en çok yedi yüz gramlık bu oranları koruyarak yapabileceğim hamur vardır arkadaşlar. on iki Edirne. Görüşürüz.